Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizin konusu problem çözümleri, özellikle de kat problemleri nasıl çözülür? Kat problemleri çözerken nelere dikkat etmeliyiz? Bu konuyu ele alacağız. Öncelikle örneğimizle başlayalım. İki sepette 36 yumurta vardır. Sepetlerin birindeki yumurta diğerinin iki katı olduğuna göre her sepette kaç yumurta vardır diye sormuş. Birinci sepette bir kat yumurta, ikinci sepette onun iki katı olduğuna göre ve iki sepetin toplamı 36 yumurta ettiğine göre 36 yumurta sevgili öğrenciler 3 kat, yani 3 birim, 1, 2, 3 birime eşittir. Bu yüzden her birimin değerini bulmamız gerekiyor. Yani bir katın bir kata kaç yumurta düşer? Bunu bulmak gerekiyor. Bunu bulmak için 36'yı 3'e bölüyoruz. Bir sepetteki yumurta sayısının 12 olduğunu bulduk. Bizden ne istiyordu? Sepetlerin birindeki yumurta diğerinin iki katıdır diyor. Yani iki kat olan, yani çok olan sepetin kaç yumurta olduğunu bulacağız. O zaman sepetin birini bulduğumuza göre toplam yumurtadan çıkarıyoruz. İkinci sepetteki yumurtayı da 24 yumurta olarak buluyoruz. Örnekleri çözdükçe kafanıza daha da oturacaktır sevgili öğrenciler. Örneklerle konuyu pekiştirmeye çalışalım. İki kasada 24 portakal vardır. Kasaların birinde, hemen şöyle kasa çiziyorum sevgili öğrenciler. Bu birinci kasa, ikinci kasa. 24 portakal varmış. Kasaların birindeki portakal diğerinin iki katıymış. Bu bir kat, burada da iki kat var. Çok portakal bulunan kasada kaç tane vardır? Yani bunda kaç tane olduğunu soruyor. Şimdi bu kasada daha çok var. Yani bunun iki katı var. Yani şu kadar. Bunda bu kadar varsa bu kasada bu kadar var sevgili öğrenciler. İkinci kasada bu kadar var. Yani bir birim, iki birim ve üç birim. Yani her birime düşen portakal sayısını öncelikle bulacağız. Bunun için 24'ü 3'e bölüyoruz. Çünkü 3 birim var. Bir kat burada, iki kat da burada, 3 birim. 2'nin içinde 3 yok. 24'ün içinde 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Kaç varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kere varmış. 8 kere 3, 24.
4'ten 4 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Bir birime 8 portakal düşüyor sevgili öğrenciler. Yani bu kasada 8, bu kasada da 8 artı 8 yani eşittir 16 portakal bulunur. 8 portakalmış. Yani birinci kasada 8 ise diğer kasadaki portakalı bulmak için ne yapıyoruz? Toplam portakal sayısından birinci kasada bulduğumuz portakalı çıkarıyoruz. 4'ten 8 çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. Bura kalır 1. Bura olur 14. 14'ten 8 çıktı. 6. Bir aşağı. 16 portakal. Bakın burada da aynısını bulmuştuk. İkinci kasada bulunan portakal sayısı 16'dır diyebiliriz. Başka bir örnek yapalım. Sevgili öğrenciler, kat problemlerini zorlandığınız takdirde şekil çizin, sayı doğrusu çizin, şema oluşturun, somutlaştırın. Eğer problemi somutlaştırdığınız takdirde çözümünüz daha kolay olacaktır. İki sayının toplamı 66'dır. Büyük sayı küçük sayının iki katıdır. Bakın birinci sayı bu. Topluyoruz. İkinci sayısı da bunun iki katıymış sevgili öğrenciler. Yani bakın bu kadar. Ve toplama sonucu da 66'ymış. Yani 1, 2 ve 3 birimin toplamı kaçmış? 66'ymış. Bize düşen bu bir birime, yani bir kata düşen sayıyı bulmamız gerekiyor. Önce ne yapıyoruz? 66'yı 3'e böleceğiz. 6'nın içinde 3 2 kere var. 2 kere 3 6. 6'dan 6 çıktı 0. 0'ın içinde 3 yok. 6 aşağı. 6'nın içinde 3 2 kere var. 2 kere 3 6. 6'dan 6 çıktı 0. Bulduğumuz sayı yani 22'dir. 22, 22. Yani bu araya artı koyabiliriz sevgili öğrenciler. Büyük sayıyı soruyor sevgili öğrenciler. Bunu iki yolla yapabiliriz. Toplam sayıdan bulduğumuz sonucu çıkararak, yani 66'dan 22'yi çıkararak da bulabiliriz. Ve 44 buluruz. Ya da şekil üzerinde ne yapmıştık? Her birime düşen sayıyı bulmuştuk. Bir birim, iki birim. İki kat olduğuna göre iki tane 22'yi 22 artı 22 toplayarak da aynı sonucu bulabiliriz. Örnekleri çoğalttıkça kafanızda daha da oturacaktır bu problemler.
Bir diğer örneğimiz Engin ile Eren'in yaşları toplamı 27'dir. Engin'in yaşı Eren'in yaşının iki katı olduğuna göre Engin kaç yaşındadır? Engin'in yaşı bu olsun sevgili öğrenciler. Engin'in yaşıyla Eren'in yaşlarını toplayacağız. Engin'in yaşı Eren'in yaşının iki katıdır. O zaman Engin daha büyük olduğuna göre iki katı olarak Engin'i alıyoruz. Bu Engin'in yaşı, bu da Eren'in yaşı olsun. İkisinin toplamı da 27'ymiş. Eren'in yaşının iki katına göre Engin kaç yaşındadır? Evet, bu Engin. Hemen isimleri de yazalım. Bu da Eren olsun. Evet. Ne yapacağız? 1, 2, 3. 3 birim, 3 birimin toplam değeri 27'ymiş. Yani 3 katta diyebiliriz. 3 katın değeri 27'ymiş. O yüzden 27'yi 3'e bölüyoruz. 2'nin içinde 3 yok. 27'nin içinde 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Kaç kere varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kere varmış. 9 kere 3, 27. 7'den 7 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Bir birimi kaç bulduk? 9 yaş bulduk. Yani bu 9, bu 9, bu da 9'dur. Eren'in yaşını zaten 9 yaş olarak bulduk. Bizden ne istiyordu? Engin'in yaşını istiyordu. Burada iki işlem yapabiliriz. Birincisi toplam yaştan bulduğumuz sonucu çıkarırız. 27'den 9'u. 7'den 9 çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. Burada bir onluk kalır. Bura olur 17. 17'den 9 çıktı. 8, bir aşağı. 18. Engin'in yaşı 18'dir diye bulabiliriz. Diğer bir yol, Engin'de 2 tane 9 olduğuna göre 2 birim ne yapıyoruz? 9 ile 9'u topluyoruz. Yine 18 olarak bulabiliyoruz. Başka bir örnek yapalım sevgili öğrenciler. Benim fındıklarımın 2 katı kadar annem verince 48 fındığım oldu. Benim kaç fındığım vardı? Bakın. Çocuğun fındığı bu. Bunun 2 katını da ne yapmış? Annesi vermiş. Ve verdiğinde kaç fındığı olmuş? Toplam 48 fındık. Yani 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. 3 birimin karşılığı 48 fındıktır. Bu ne demek oluyor? 48'i 3'e böldüğümde her birime düşen fındık sayısını bulabiliriz. 48'i 3'e bölüyoruz.
4'ün içinde 3 bir kere var. 1 kere 3 3. 4'ten 3 çıktı 1 kalır. 1'in içinde 3 yok. 8 aşağı indiriyoruz. 18'in içinde 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere varmış. 6 kere 3, 18. 8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Bir birimin değeri 16'ymış. Bakın sevgili öğrenciler. 16, 16, 16. O zaman bakın çocuğun fındık sayısı bir birim olduğu için 16 olduğunu bulduk. Peki annesi ne kadar fındık vermiş? Gördünüz mü? 16 artı 16. 6, 6 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 1, 1 daha 2. Bir de elde 3. Annesi 32 fındık vermiş. Çocuğun 16 fındığı varmış. Annesi 32 fındık verince toplam fındık sayısı da 48 olmuş sevgili öğrenciler. Başka bir örnekle devam edelim sevgili öğrenciler. Baba ile oğlun yaşları toplamı 56'ymış. Babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı olduğuna göre babanın yaşı kaçtır? Bakın bu oğlunun yaşı. Baba oğlunun yaşının 3 katıymış sevgili öğrenciler. Bakın 3 katı. 1, 2 ve 3 katı. Ve yaşları toplamı kaçmış? 56. Şuraya 56'yı yazalım. Peki bu birimleri topladığımızda 1, 2, 3, 4 birim oldu. Onu da toplam 56'ya kaç birim denk geldiğini bulalım. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 birim, yani 4 kat da diyebiliriz. 4 kat 56 ediyormuş. O yüzden her bir katın değerini bulmamız gerekiyor. 56'yı 4'e bölüyoruz. 5'in içine 4 bir kere var. 1 kere 4, 4. 5'ten 4 çıktı 1 kalır. 1'in içinde 4 yok. 6 aşağı 16'nın içinde 4. 4, 8, 12, 16. Kaç kere varmış? 1, 2, 3, 4 kere varmış. 4 kere 4, 16. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Her bir katın değeri 14'müş. 14, 14 ve 14'müş. Peki zaten her bir katın değerini bulduğumuza göre çocuğun yaşı 14'tür. Babanın yaşını iki yolla bulabiliriz. Toplam yaştan yani 56'dan çocuğun yaşını çıkararak babanın yaşını bulabiliriz. 6'dan 4 çıktı 2 kalır. 5'ten 1 çıktı 4 kalır. Baba 42 yaşındadır. Ya da her bir katın değeri 14 olduğu için sevgili öğrenciler bu 3 tane 14'ü toplayıp Yine 42 olduğunu bulacaksınız. Bir problem daha yapalım. Yaşları toplamı 36 olan iki kardeşten büyüğünün yaşı küçüğünün iki katıdır. Büyük kaç yaşındadır diyor. Bu küçük kardeş olsun. Büyük kardeş de bunun iki katıymış sevgili öğrenciler. Eşittir. Kaça kat etti? 1, 2, 3. 3 kat etti. Evet. Yaşları toplamı kaçmış? 36. Yani 3 birimin değeri 36. Çocukların yaşını şimdi bulabiliriz. Yani 36'yı kaça böleceğiz? 1, 2, 3 birime böleceğiz. Yani 3 kata böleceğiz. 3'ün içinde 3 bir kere var. 1 kere 3, 3. 3'ten 3 çıktı 0. 0'ın içinde 3 yok. 6 aşağı. 6'nın içinde 3 2 kere var. 2 kere 3 6. 6'dan 6 çıktı 0. Bir birimin değeri 12 yaşmış. Yani burada küçüğün yaşının, yani her birimin değeri 12 olduğuna göre her birim 12'yi yazalım. Bir birimin değerini bulduk. Küçüğün yaşı 12. Büyüğün yaşına bakalım. Ne yapıyoruz? 12 ile 12'yi toplayacağız. 12, 12 daha 24. Büyüğün yaşı 24. İşlemimizi kontrol edelim. 2, 4 daha 6, 1, 2 daha 3, 36. Peki büyük kaç yaşındadır dediğinde bunu şu yolla da bulabiliriz. Bir birimin değerini 12 bulduğumuza göre toplam yaştan 12'yi çıkararak büyük çocuğun yaşını da bulabiliriz. Alttan 2 çıktı 4 kalır. 3'ten 2 çıktı, 3'ten 1 çıktı 2 kalır. Yine 24. Bakın burada da bulmuştuk. Sonucunu bulabiliriz. Dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum da yazmanızı istiyorum. Bunu yaparsanız beni mutlu edersiniz. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.